Neredeyiz? İzmit trendeyiz. İzmit yüksek hızlı trenle tekrar İstanbul'a seyahat edeceğiz. Şimdi biraz önce bahsetmiş olduğum konuyla alakalı birkaç daha bir şeyler daha anlatmak istiyorum. Hz. Mehdi Aleyhisselam'la alakalı arkadaşlar, dediğim gibi toplamda 72 tane kişi çıkıp ben Mehdi'yim diyecek. Bu 72 kişi ahir zamanın son demlerini yaşıyoruz şu anda. Çıktı çıkacak yani Mehdi Aleyhisselam. Rabbim zaten tek bir kişiye bu görevi vermiş ama bu 72 kişi de şu an çıkacak olan 73. kişiyi saklamak için önden onları çıkaracağını düşünüyorum. Rabbim de bu şekilde onu izlemiş oluyor. Artı olarak şu anda Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı sadece siz insanoğlu değil, Deccal de arıyor, Siyonizm de arıyor. Anlatabildim mi? O yüzden emir gelmeden kesinlikle kendini ön plana sokacağını kesinlikle düşünmüyorum. Kalkıp da ben Mehdi'yim demeyecektir. Ve şunu da düşünüyorum ve düşüncelerimde asla yanılmam. Şu anda kendisi hiçbir şekilde ne şalvar giyiyordur, ne saçları uzundur, ne sakal kesiyor, uzatıyordur. Çünkü bunları yapması demek otomatikmen direkt açığa çıkacağını gösterir. O yüzden vakti saati gelene kadar kılıktan kılığa girdiğini düşünüyorum. Zaten Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın olacak kişinin, yani Hz. Mehdi Aleyhisselam olacak olan kişinin bedeninde de Hz. Yusuf Aleyhisselam ruhunun bütünleşeceğini düşünüyorum. Geçenlerde zaten onunla alakalı bir bilgi hissetmiştim. Öyle bir şey geldi. Hani hep diyorlar ya Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına benzeyecek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kendisi diye genelde bu şekilde tabir edilir <clears throat> çoğu yerde. Bu da yine Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın filmini izlerken bu bana nail olmuştu. Nitekim şu anda Rabbim onu gizliyor. Vakti saati gelene kadar hiçbir şekilde ben Mehdi'yim demeyecektir. Zaten ben Mehdi'yim dediği andan itibaren zaten görev süreci başlamıştır. Adalet ve Gereken her şeyi yapmaya başlayacaktır. Çünkü emir geldiğinde gerekli donanıma sahip olacak ve hemen anında görevlere başlayacağını düşünüyorum. Şu anki kişilerin hiçbiri Mehdi değil. Mehdi olmuş olsa zaten göreve başlamış olur. Dünyada bu zulümler, bu seller, bu felaketlerin hiçbiri olmamış olur. Anlatabildim mi? O yüzden şu an mevcuttaki oluşan ben Mehdi'yim diyen insanlara da asla kalplerini kırmayın. Sonuçta onlara da belli bir kalplerinde bir şeyler doğuyor. Onlara doğdukları için kendilerini böyle hissediyorlar. Onlar gerçek Mehdi'yi saklayacak olan kişiler arkadaşlar. Anlatabildim mi? Durum bundan ibaret. Ahir zamandayız. Çok az bir vakit kaldı. Türkiye içerisinde de farklı sıkıntılar maalesef göz önünde olacak. Yakında bir deprem, bir iç savaş hazırlığı var. Bunların hepsini biliyorum. Rabbim vatanım, milletim ve ülkemin tüm İslam aleminin koruyucusu olsun. Allah'a emanet olun.